Herkese merhaba, SerbestAtış'a hoş geldiniz. yirmi sekiz Kasım Perşembe, kepengi kaldırdık. Yarın için biliyorsunuz her zaman e, <laughs> yaptığım bir anons var. Sizlerden gelenlerle program yapacağız. Yorumlarınız, sorularınız, katkılarınız, eleştirileriniz, konuşulmasını istediğiniz konular varsa ekranda gördüğünüz platformlardan bana ulaştırabilirsiniz. YouTube yorumlardan e, yazabilirsiniz. YouTube yorumları bunların hepsine bakıyorum. Bilginiz olsun diyerek hızlıca gündemlerimize geçelim. Dün grup toplantısı vardı. Erdoğan çok uzun bir süre sonra e, grup toplantısı hemen hemen her konuya girdi. E, açılımla alakalı Bahçeli'ye ilk defa bu kadar güçlü bir destek verdi. Bahçeli'yi övdü. kırk yıllık siyasi e, kariyerini bu işe e, koydu dedi. Buna benzer şeyler söyledi. Aramızda bir sorun yok dedi. Eşgüdüm içerisine gidiyoruz. En son külliyede yaptığımız görüşmede de e, bunları değerlendirmiştik dedi. Ama İmralı, Dem bunların hali böyle pek de umutlu değilim dese de açılımla alakalı ilk kez bu kadar net konuştu. Yine C H P'ye bir sürü küfür, kıyamet. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'na çok takmış. Onu mahkemede söylediği hırsızlığıyla alakalı şeyleri uzun, Kılıçdaroğlu'na çok uzun bir süre ayırdı. Kimileri bunu işte C H P'de liderlik tartışması olsun, Kılıçdaroğlu her zaman bir aktör olarak kalsın, biraz bunun için yapıyor dense de aslında on yedi yirmi beşin kuyruk acısı var. Grup konuşmasında o kadar çok <laughs> yalan söyledi ki böyle sadece yalanlarını düzeltmek için upuzun bir program yapılabilir. Mesela en son söylediğine bakın, bu kendi attıkları tweetten bir şey. Daha sonra montaj olduğunu bizzat kendi ağzıyla ikrar ettiği kasetler falan. Kılıçdaroğlu'nun <laughs> montaj dediği bu A Haber'e çıktı. Kılıçdaroğlu'nun konuşmalarından böyle stüdyoda montaj bir görüntü hazırlamışlar. Çok amatör. Kılıçdaroğlu dedi ki montaj olan o. Ama tutuyor onu sanki on yedi yirmi beşte kendi kasetleri montajmış gibi de sunuyor. Velhasıl e, Kılıçdaroğlu'na uzun bir yer ayırdı demiştik. Bir de e, öz eleştiri yaptı. Dinleyelim isterseniz.
Biz de başkalarını eleştirmeden önce sorunu kendimizde arayacağız. Küresel ve bölgesel krizlerin etkisiyle yaşadığımız ekonomik sıkıntılar bizim kimi eksiklerimizle ve hatta yanlışlarımızla birleşince milyonlarca insanı istemeye istemeye gidip C H P'ye oy vermek zorunda bıraktı. Belki de oy vermediler.
Evet, şimdi öz eleştiri yapacak deyince uzun bir girizgahı var bunun, işte çuvaldızı kendimize batıralım neyi neyi falan dedi. En son ekonomiyle alakalı küresel ve bölgesel etki. Yani <laughs> öz eleştiri deyince işte kamu mevduatı, kur korumalı mevduat, her yere saray yapmak, beşli çeteler, ihaleler, soyduk, soğana çevirdik. <laughs> Ülkede kasada para kalmadı falan diyeceğini tabii ki beklemiyorduk ama bir takım eksikliklerimiz, hatta yanlışlarımız ya bakın hatta <laughs> yanlışlarımız diyor. Nebati gibi bir adam bu ülkede bakanlık yaptı. Berat ne kadar zarar verdiği ortada. Ee, Lafına da şey olarak girdi ya, bu halk niye C H P'ye oy veriyor? Meselenin ekonomi olduğunu Erdoğan anlamış. Diyor ki ekonomik sıkıntı var. İnsanlar bundan dolayı C H P'ye oy verdiler. O yüzden ekonomiyle alakalı çok büyük ihtimalle seçime yaklaşıldığı zaman kesenin ağzını açacak, o memnuniyetsiz kitleyi e, fikrini değiştirmeye çalışacak. Bunun da sinyallerini vermiş oldu. Erdoğan çıkarken, e, grup toplantısına çıkarken gazetecilerin bir sorusuna cevap verdi. Daha doğrusu tek kelimeyle cevap verdi. Hatırlarsanız Bahçeli demişti ki Dem vakit kaybetmeksizin Öcalan'la temasa geçmeli, Öcalan'la görüşmeli demişti. Hatta DEM Parti'nin eş genel başkanları da e, yani başvuruda bulunmuşlardı. E, Böyle bir dilekçede kamuoyuyla paylaşılmıştı. Bakın Erdoğan ne diyor? Hemen görelim.
Görüşüyor.
Görüşüyor. Yani ne anladınız siz bundan? Görüşüyor mu? Görüşüyorlar mı? Kim kimle görüşüyor? O kadar böyle kapalı kapılar ardında, o kadar e, şeffaf gitmiyor ki hadise. Daha sonra bu işler patladığında, açılım falan patladığında yine sağa solu bombalayacaklar. Şimdi kim görüşüyor? Dem'le e, Öcalan şu an hali hazırda bir temas halinde mi? En son e, yeğeni gitmişti. Bunu mu kastediyorsun? Öcalan'a bazı imkanlar verildiği, Kandil'le temasa geçtiği iddia edilmişti. Daha sonra bunu yalanladılar. Bunu mu kastediyor? Ya şöyle açık açık şöyle gazeteci sana efendice sormuş. Bu konu hakkında görüşümüz şudur. Görüşebilirler. Bir başvuru yapsınlar bakalım falan. Yok. Görüşüyor. Bulmaca çöz. Daha sonra da böyle e, neler onunla arasında sorun falan var dendiğinde de çok kızıyorlar. Ki grup konuşmasında da aslında her ne kadar biz e, uyum halindeyiz falan e, demiş olsa da aslında satır aralarında o kadar da aynı eşgüdüm gitmedikleriyle alakalı da bazı mesajlar verdi. Yani onların söylediği biz yol haritasında zamanlamayla alakalı zaten Erdoğan'la Bahçeli hemfikir değil. Bazı erken doğumlar yaptığını düşünüyor Bahçeli'nin ve bazı kendi köşe yazarlarında yazılar yazdırmışlardı. Aslında Öcalan'ın o kadar da etkili bir figür olma vasfını yitirdiğini, işte genç jenerasyon geldi, bölge değişti vesaire falan. Buna alakalı yazılar da yazdırmışlardı. Bakalım e, açılım nereye evrilecek ama uzun bir süre bununla meşgul olacağımız, bununla, e, bunu konuşacağımız aşikar. E, dün e, ÖzgürÖzel'in e, kürsüde iki gün önce yapmış olduğu bir e, açıklama vardı biliyorsunuz. Onunla alakalı olarak e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dedi ki kardeşim adam gibi e, isterseniz bakarız. Ve nitekim ÖzgürÖzel'e izin çıkmış. E, her bir küçük Tayyipçik oldu bu bakanların. Öyle uzun uzun hakaret ediyor ÖzgürÖzel'e. Adam gibi isteyin, Cumhurbaşkanı hakaret edemezsiniz falan. Bu tür ifadelerden sonra nitekim izin verilmiş. Ama dikkat ederseniz enteresan bir zamanlama. Demin e, Öcalan'la görüşme izniyle beraber ÖzgürÖzel'in de Esenyurt Belediye Başkanı'yla görüşmesine izin veriyorlar. Yani kimler kimlerle beraber fotoğrafı vermek için. Bir başka Tayyipçik bakan da Milli Eğitim Bakanı'ydı. O da Ekrem İmamoğlu'na çaktı.
Kreşlerle ilgili değil bizim Verdiğiniz yazı demiştiniz ama İmamoğlu da e, Sayın ÖzgürÖzel de yazıyı göstererek kreşlerle ilgili dedi. E, bu süreçte nasıl bir e, şey yürütülecek?
Şimdi
Kreşlerle ilgili midir yazı? Önce oradan başlayayım isterseniz.
önce şunu söyleyeyim ben. Sayın İmamoğlu'nun <clears throat> Türkçe okuduğunu anlayabilme yetisi olsaydı iyi bir üniversite kazanırdı. Hiç böyle katakulliye gerek kalmadan doğru düzgün bir üniversite bitirirdi. Demek ki okuduğunu anlama problemi var. Bu net. Zaten üniversite tercihiyle ilgili süreçte de yaşananlar bunu gösteriyor. Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş. Ona iyi bir Türkçe kursu almasını tavsiye ederim. Bu birincisi. İkincisi, birlikte hareket ettiği terör gruplarının dilinden esinlenmiş olacak ki hukuk devletinin kurallarına meydan okuyor.
Yani sen kreş yazıp göndermişsin. Sonra çıkıp kürsüye Erdoğan'la söyledi. Kardeşim biz anaokulu dedik, kreş demedik. İşte eşek gibi yazıyor. Kreş yazmışsın. Sonra da Türkçe anlamıyor. Üniversite falan. Ya şu üniversite işlerine girmek sizin için <laughs> çok riskli. Üniversite mezuniyet, diploma falan. Yani bunlar sizin için çok cız konular. Yani ne cesaretle söylüyorsanız. Gelelim bizim e, adama, ÖzgürÖzel.
İbrahim Kalın.
Şimdi biliyorsunuz bu MİT Başkanı ile görüşmüş. MİT Başkanı'na da şey söylemişti. Yurt dışındaki üyeliklerle alakalı bize yardım edin diye. Bununla alakalı bir e, İsmail Küçükkaya'nın programına konuk olmuştu. Biraz ayrıntı verdi, dinleyelim.
Ben bazen size bazı isimleri sorabilir miyim? O da dedi ki ya imkanlarımız dahilinde her türlü yardımı yaparız.
Ha, belli bir e- eyalede mesela birlik kuracak, birlik başkanı.
Birisi geliyor, ben burada bir birlik tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Ha.
Sorsam FETÖ'yle bir bağlantısı var ya da yok diye bir bilgi gelir mi? Şimdi buna dedi ki biz bunu, bu katkıyı size sağlarız. Bu mesele bir, mevcut üyelerimiz için değil. Yani Almanya'daki birliğimin ya da Fransa'daki birliğimin üyelerini sormayacağım.
Tamam.
Ne gerek var? İkincisi, bir yerde yapım varsa, bir C H P'li varsa, örneğin Fransa'daki, Paris'teki birliğimin başkanı, o da konudan şüpheliyse ve onun rızası varsa soracağım.
Vallahi o kadar çok sallandı ki bir an e, uykum geldi. E, kıvır. E, o büyük pot kırdı. Amerika'dan C H P'ler mektup gönderdi. Almanya'dan mektup gönderdi. İstifaya davet ettiler. Şimdi kıvırdıkça e, kıvırıyor. Ne yapacağız insanlar senin e, kıçı kırık partine? İşim gücüm yok da İsveç'te, şurada <laughs> burada, Amerika'da C H P'ye sızacağım. Yani hiçbir şeye hayır olmamış partiye sızacak insanlar falan. Böyle mi düşünüyorsunuz? Yani kendinizi nerede görüyorsunuz? Amerika'nın eski C H P, e, C H P'nin eski Amerika temsilcisi de e, bir tweet attı. ÖzgürÖzel'i yerden yere vuruyor. Uzun bir tweet. Sadece birkaç kısmı, kısmını aldım. E, eğer New York'a geldiğinde Central Park'ta gezmek, ultra lüks e, steakhouse'larda özel soslu biftek yemek yerine C H P'lerle bir araya gelmiş olsaydı kendisine de bunları anlatırdık diyerek de eleştirisi var. E, düzeltiyor. Amerika çok geniş bir coğrafya diyor. Her yerde E, temsilcilik olmasına gerekiyor. Zaten yüzde elliden daha fazlasının yok civarında. Bazı teknik bilgiler de vermiş. ÖzgürÖzel'de durum bu. Dizilere ceza geldi. Bu ekranda gördüğünüz diziler e, ceza aldı RTÜK'ten. Yayın durdurma ve para cezaları verdiler. E, bir süredir bu tarikat vesaire gibi konulara girip buralardaki e, usulsüzlükleri işliyorlardı. E, Erdoğan zaten tepki göstermişti biliyorsun. E, Din şurasına geldiği konuşmasında ne demişti? Bu bir milli güvenlik sorunu. yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi sakallı başörtülü insanları hor göremezsiniz. RTÜK neredesin kardeşim diye talimat vermişti. Nitekim RTÜK de hemen bu dizilere cevap e, ceza verdi işte. Al sana normalleşme özgürlüğü, al sana hukuk devleti. Bazen diyorlar ya mahkeme karar verdi, şu karar versin. Ya mahkemeler, kurullar da böyle. Sonra sen bu gidip bu adamlara C H P'yi davet ediyorsun işte falan diyorsun. Yani RTÜK neyse MİT o. Yani Genelkurmay Başkanlığı vesairesi neyse diğer kuruluşların hepsi o. Ama bir türlü bunları da anlatamıyoruz. Enteresan. Yeni Refah Partisi'nde bir istifa daha. Belediye başkanı bırakmadılar. O kadar çok baskı yapıyorlar ki çünkü yerel seçimlerden dolayı çok kızgınlar Fatih Erbakan'a. Urfa istifa ettirmişlerdi. En son Sivas Gemerek ilçesinin başkanı da istifa etmiş. E, tabii iş yapamaz hale getirince bir şekilde karar verecekler. Çok güçlü bir <laughs> iktidar var. Yeni Refah dayanamadı. E, oylarda da düşüş var. Epeydir de e, çok görünür değiller. Onlar da bir seçim nasıl olsa gelecekler. Bizim kapımızı çalacaklar diyorlar galiba. Hak mağlubiyetlerinde sevindirici bir gelişme daha. Mehmet Ali Erbil'in de ev e, hapsi kaldırılmış. Sadece haftada bir gün imza verecek. Bununla alakalı açıklama yaptı. Sağlık sorunlarında acil bir durumda hastaneye gidememenin çok büyük endişesi ve üzüntüsünü yaşıyormuş ifadesine göre. Şunları dün de Serdar Ortaç'ı dile getirmiştim. Ya bunlar niye bunlar oldu diye söylemiyorum. Belki de gerçekten adam tutuksuz yargılanmalı ki eğer yok edecek delil yoksa suçun zaten yatarı vesairesi de yokmuş. Hani niye bunları yapıldı demiyorum. Bunları yapılıyor ama birçok insan, ihtiyar, yaşlı, hasta cezaevlerinde olması gereken haklara kavuşmuyorlar. Çoğu ev hapsi bile değil. Yani ceza almaması lazım. Hadi onu geçtim. Ev hapsi ya da adli kontrolle dışarıda olmaları gerekirken birçok insana zulmediyorlar. Ama işte böyle bahisçi vesairecileri bu imkanları tanıyor, tanıyorlar. Daha doğrusu bunlar haklarını alabiliyor. Diğer insanlara zulmediyorlar demek için. Bugün maçlar var. Avrupa Ligi'nde üç maç var. üç takımla temsil ediyoruz. Galatasaray Hollanda'da, Fenerbahçe Çekya'da. Günün en önemli maçı Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv İsrail ekibiyle karşılaşacak. Güvenlik sebebiyle İstanbul'dan Macaristan'a alınmıştı. Bayağı da bir ters bir yere, daha doğrusu güvenlik sebebiyle değil, hükümetin bu maç burada oynanmasın, biz bu riski alamayız, ne olur ne olmaz Beşiktaş'a bu güvenceyi verememişlerdi. Beşiktaş'ta büyük bir saha seyirci avantajını kaybetmişti ama Beşiktaş'ta sesini çıkaramamıştı biliyorsunuz. Maçlar ve yayın programı böyle. Dileriz üçte üç yaparız diyerek bugünü bitirelim. Sizlerden gelenleri beklediğimi de hatırlatıyorum. Hoşça kalın.